Lens girişi ile cam girişi aynı mantık çerçevesinde ilerler. Öncelikle lensi aldığımız firmayı, daha sonra lensin markasını, son olarak da lens tipini belirlemeliyiz. Bir örnekte açıklayalım. Artı işaretine basalım. Firmamızın ismini yazalım. Kaydedelim. Daha sonra marka tanımlarından lens markasını tanımlamak için lensimizin marka adını, marka kodunu, toptancısını, ülkesini yazalım. Lens, daha sonra numarasız ve numaralı lens olarak işaretleyelim. Ekranı kapatalım. Şimdi stoklardan, stok altyapı tanımlarından lens tipi tanımlarına gelelim. Artı işaretine basalım. Bausch & Lomb yazıyoruz. Lens tipi kodunu yazıyoruz. Lens tipi adını yazıyoruz tekrar. Dilersek burada alanları da doldurabiliyorsunuz. Daha sonra kaydediyoruz. Ekranı kapatıyoruz. İşlemimiz tamamdır. Şimdi lens için stok girişini görelim. Stok hareketleri bölümünü tıklıyoruz. Yeni stok girişi diyoruz. Şubemizi seçiyoruz. Firmamızı seçiyoruz. Hareket tipi mal alışı olarak kalıyor. Faturanın üstündeki fatura numarasını yazıyoruz. Gerekli alanlar eğer doldurulmuşsa gerekli alanları dolduruyoruz. Sarı ampulden giriş yapıyoruz. Mal tipini numaralı ya da numarasız lens olarak seçiyoruz. Gördüğünüz gibi geldi. Buradan lens markasını seçebiliyorsunuz. Daha sonra lens tipini tanımlamış olduğunuz lens tiplerinden görebiliyorsunuz. Buna göre girişler yapıyorsunuz. Alış ve satış fiyatlarını yazıyoruz. Ne kadar geldiyse elimize onu yazıyoruz ve daha sonra girişe at dediğimiz zaman gördüğünüz gibi artık stoğa girilmiştir lensimiz.